Selamlar arkadaşlar. Total War Warhammer 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bretonya insanlarıyla oynadığımız bölümde şu anlık gayet güzel gidiyoruz. Gelen düşmanları dövüyoruz. Ülkemizi savunuyoruz. Gelişiyoruz. Kralımızın özelliklerini arttırıyoruz. En son turn değişecektik. Turn'ümüzü değişelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Bu arada Warhammer'dan acayip keyif alıyorum açıkçası. Yüce Elfler ticaret anlaşmış. Tamam. Bak böyle gelin. Benden para istemeyin. Para istersiniz yani 1000, 3000, 4000, 1000, 2000 para istemeyin yani. Bizim yalnız orkları bitirmemiz lazım. Bir fraksiyon yok edildi. Binaz. Aha! Kara elfler yok edilmiş. Aga be. Vay anasını ya. Araştırma mevcut. Heh. Nüfus geldi. Nüfus geldi. Şimdi abi nüfusu yaptığımıza göre yeşil gelgit buyruğu. Şimdi hemen 3 turn'de de şu orklara karşı saldırımıza gideceğiz. Ondan sonra buna gideceğiz.
You seek the lady's favor.
Ordumuzun durumu iyi. Ordumuzun durumu iyi. Biz tekrar bir şöyle bir hareket edelim. Bir hareket edelim şöyle. Bir bakalım. Orklar bak bu tarafa geliyor.
Do not mistake me for a fool.
Bunlar birbirleri arasında mı savaşıyorlar anlamadım da. Bir turu sonlandıralım.
I am the blood of Gilles.
Bir turu geçelim bir. Ya benim bir lord daha yetiştirmem lazım. Hatta bizim şu küçük şehirde bir lord daha yetiştirmeye başlayalım. Aga! Bunu kaldırırım, böyle yaparım. Ya defol git yani. 3K para istiyorlar bir de uyanıklar. Bana hiçbir faydan olmayacak. Bir de üstüne üstlük benim paramı alacaksın. Yemezler. Abi şapşal çukun. Bak Bordeaux'tan uzaktır bak. Abi şu aşağı bir inelim. Ha, event geldi. Liderlik 5. Yetiştirme maliyeti. Bence liderlik aldım ya.
Bunu buradan vurabilir miyiz lan?
I'd wither first. Champion of the lady.
Kati zafer. Abi otomatik vur kafasına geç ya. Güzel güzel. Abi liderliğimizi alalım. Tamam. Yakut yıkım yüzüğü. Güzel. Efsunlu eşya kazandık. Yetenek puanlarımızı verelim. Hanım kızımız puan almış. Menzil direnci 10. Yara. Şu yarayı açamıyoruz. Seviye 10'da. Şimdi hanım kızı geliştirip arınmış yozlaşma, teknoloji çal. Şuraya bir gidelim. Eylemi başarma olasılığını arttıralım. Evet, çok da güzel bir hanımefendi kendisi. Şimdi bu kızın şeyini arttırıp suikastçılık yaptıracağız. Şimdi burada Lord yetiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu ne? Bunun özelliği neymiş? Şövalye büyüklere karşı bonus 12 mi? <laughs> Ne? Şövalye yakın dövüş savunması 10. Jasper 4. Bu acaba şehirlerde aynı şey mi çıkıyor? Mesela buraya bakalım. Ha, aynıymış. Tamam. Kahraman da paladin veya hanım kız. Bu da açılmamış. Burada ana şehirde vardır muhtemelen. Şimdi Jasper'ı burada bir askere alalım.
Protector of the realm.
Bir taneye ihtiyacımız olacak.
Protector of the realm.
Şimdi bunu ordu da yapacağız. Bir lord daha yapmamız gerekiyor yani artık. Reis sen burada dur.
Louen Leoncoeur.
Tam durumunuz iyi, fena değil. Bunlar bize saldırırsa
Not doing it.
burada şey var.
Strength and honor.
Bizim abla
They will die.
Yara başarıldı. Aha öldürdük lan. Helal lan kız. Helal lan. Helal helal. Bak iyi ki suikastçı şeylerini arttırmışız. Şimdi şey... Evet. Ondan sonra bir de yok. Bir de şurası, şura var. Bir şunlar kim? Ha bunlar bizim dostumuz. Level 2. Bizim kral kaç leveldi ya?
King Louen.
7. King Louis. Turu bir geçelim. Geçelim, bu turda diplomasiye bakalım arkadaşlar. Bu turda bir diplomasi yapalım. Eğer bir invade gelmez ise Norse'lardan. Hı. Abi 20'de 20 ya. Benim de asker basmam gerek ya. Şu ahırı yapsam. Lan uzak dur lan fare pisliği. Oo şişika. Yedim. Bize dokanman değil mi?
Priestess of the Lady.
Teknoloji çal. Ha çok düşükmüş. Dur dur.
I have seen your heart.
Sen bir orduya katıl.
I shall seek great relics.
King Louen.
Abi bu şehre gitmem için benim ordu basmam gerek.
I take my leave.
Bir turu kalmış. Tamam. Şimdi benim bir diplomasiye bakmam lazım. Şimdi Baston ile durumumuz neymiş? Ticaret yapılamaz.
Do you know who I am? Welcome to fair Bretonnia.
Abi askeri geçiş saldırmazlık. Aram ne kadar iyi olursa o kadar iyi.
I concur.
Tamam reis. Senden işimiz tamam. Şimdi reis.
Protector of the realm. Welcome to fair Bretonnia.
Seninle bir ticaret anlaşması yapak ya.
Now is the time to unite. Yes?
Impudent whelp!
Bordeaux'ta durumumuz nasıl? Saldırmazlık mı?
Honor before glory. Welcome to fair Bretonnia.
Savunma ittifakını kaldır.
As you say.
Evet. Lady'ye dua ettik. Tamam, hallettik. Ay. Şimdi insanlarla aramız
Those who displease me do not live to tell of it.
bak 115.sin, ben 32.yim.
Those seeking my counsel usually kneel. It is done.
E ne oldu? Lady'yi göremiyorduk falan diyordun.
One rag. Ah, the Bretons come to parley. Their realm must be in trouble.
Reis sizden bir bok anlaşamayız biz. Düzenbaz orduları. Bunları boşa kara elfler.
Fear my malice. Make this quick. I have executions to oversee. Never!
Tamam. Never mı? Tamam peki. Zaten tek kalmışsınız.
Take what's theirs. Pray to your wench all you want. She is powerless to save you. Impossible!
Tamam. Ben bak bir insan olduğum için soruyorum. Vampir kontlarını defet. Yüce elfler.
I'm waiting. You have a proposal for the Asur. How delightful. I think this unwise.
Defol. Bir şeye bakıyoruz. Şuna bakalım.
Guardian of the Phoenix Crown. Behold the majesty of the Phoenix Court. Now, to business. I cannot do this.
Ya defol git ya, ölümsüzsün de kendini bir bok sanma ya. Ticaret yapılamaz. İlişkileri iyi. Saldırmaz.
Yes?
Şimdi
Come then. Only Sigmar's god, Ulric, can judge it worthy or no.
tamam, savunma ittifakı demek zaten.
On it!
Tamam, bunlarla anlaştık. Boris tilki getiren.
Yes!
Yani
By the comet!
bu reis
Friends of the Empire, come!
yok.
Bu reisle de zaten ticaretimiz var. Saldırmazlığımız var.
Sigmar's will!
Ya bundan anlaşmayacağım çok da bu orkları bitirdikten sonra bunlara döneceğim muhtemelen. Yani öyle düşünüyorum, öyle planlıyorum arkadaşlar. Bizim kral içeri girmedi.
King Louen Leoncoeur. You seek the lady's favor.
Krala ordu basmamız lazım. Hı. Şimdi bu el bina yapabiliriz. Ahır yapacağım. Ahır yapıp atlı basacağım. Atlılar önemli bu oyunda. Aşağı doğru git, aşağı. Git, kaosla yüzleş lan. Bize ne kafa tutuyorsun? Evet. Evet. Bu kara elfti galiba.
Who calls?
Teknolojide araştırdık, tamam. Tanrı sunacak bir adak ve ne istiyoruz? Liderlik, hazine eksi 1500, hiçbir şey yapmadan ne veriyor? Hiçbir şey. 1500 kaybedeceğiz. Liderlik, tüm ordular. Abi 1500 kaybedelim ya. Paramız var zaten. Şimdi ilk önce yetenek puanlarımıza bakalım. Hanım kızın yetenek puanları var. Şimdi hanım kızın böyle... Ha, hanım kızı ata bindirelim. Ona bir at verelim. 3 turu var.
My journey begins. By the light of the lady.
Şimdi bir dakika ya. Bura değil. Heh. Şimdi ahır yapacağız. Nerede o? Heh. Şimdi bir ahır yapmaya başlayalım. Ocak gelirleri arttıralım. Şimdi bina seviyelerini arttırmamız gerek. Ahır yapılıyor. Şimdi bu ne? Gece bekçisi. Bu neymiş? Sanayi geliri. Sefer hareket menzili. Yerel yetiştirme kapasitesi. Çiftlik gelirlerini arttırıyor. Kontrol ve bitişik eyaletler için. O artı bir de kontrol veriyor. Bu ne? Büyüme. Abi dur lan, nereye kayboldun?
İki turda bunu gidelim. Şimdi bu ülke, bu şehrimizdeki geliştirmeler böyle. Burada daha bir geliştirme yok. Ahırı arttıracağız. Bura gelişiyor. Büyüyor. Büyüyor arkadaşlar. Büyüyecek.
My reputation precedes.
Şimdi bu lord'dan önce daha atlı basamıyoruz. Basacağız. Araştırma mevcut diyor. Şimdi yeşil derilere bir şey kazandık. Şimdi Norse'lara karada yıpranmaz. Oo. Norse'lara döneriz. Yeşil derileri halledelim. Yeşil derileri halledelim. Şu yeşil derileri hallettikten sonra biraz inşaata döneceğim arkadaşlar. Yani şunları arttırmam lazım. Yani şuraları bir arttırmamız gerek. Biraz aha neyi geliştirmemi istiyor? Ha, kışla. Kaç para istiyor? 4K. Yaparız. Tamam. Turu sonlandıralım. Yavaş yavaş, sakin sakin. Savaşta olduğumuz bir dakika. Yok reis. Şimdi şöyle bir ben sana karşı öneride bulunacağım. Şimdi bunu kapatacağım. Eğer benden saldırmazlık anlaşması istiyorsan bana 2002K para vereceksin. İşine gelirse. Fare de karaya çıkmasanız. Şişiko gelme buraya. Gelme. Gelme. Kara elfler Bordeaux'un kenarlarında geziyorlar. Oo. Al. Alırım. Evet, Kane'nin kılıcı bulunmuş. Neyse. Artık hayırlısı.
King of Bretonnia.
Daha ahırımız yapılmadı.
I am the blood of Gilles.
Frengi ocak. Lan ahırın yapılmasına bir turn var.
King Louen Leoncoeur.
Champion of the Lady. On to victory!
Şöyle bir kendimizi gösterelim. Şöyle bir hareket edelim. Sürekli sarayda oturmayalım. Şu ahırlar yapılsın. Atlı basacağım. Biraz okçu, mızrakçı 20'ye tamamlayacağım. Sonra bizim şu lorda adam basmaya başlayacağız. Arkadaşlar. Sonra vampirlere döneceğim. Kaptan Şişiko. Hayır. Gelme. Geri git. Cüceler, cüceler demişim. Fareler bir yerlerde kayboldu ama hayırlısı. 3 tur sonra bu gelişecek. Kaptan Şişiko çok yakınsın.
Warrior King.
Şehre saldırsak acaba bir şansımız var mı?
For glory!
Kati zafer. Abi şehri alayım ya. Kayıplar düşük. Şimdi yerleşim yerine talan et, işgal et. Tamamdır. Bu şehir bizim artık arkadaşlar. İlk fethimizi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu şehirde bir süre kalacağız.
By the light of the Lady. You seek the lady's favor.
O sırada ahırımız yapılır. Kralımıza şey verelim. Kralımız kaç seviye oldu lan? 8. 9'da açılıyor. Mükemmeldir. Asil Pegasus. Krala direkt Pegasus'a bindiririm. Güzel. Muskamızı da taktık. Bütün her şeyimiz dolu.
Güzel. Güzel bak. Asil Pegasus'u giydik üzerimize. Şu abla çıkıyor mu buradan? Yok.
Fortune favors you.
Başarım kazandın. Canavar terbiyecisi.
What is your behest?
Güzel. Güzel güzel. Heh. Yaparız. Yaparız seni de. Tamam. Abi bak. Şimdi orkların bir şehri yok edildi. Şimdi biz burayı biraz duracağız. Buranın asayişini sağlayacağız. Hatta buraya
Do you know who I am?
bu lordu koyacağım. Bu lordu koyacağım. Bizim kral da dinlenir.
King Louen Leoncoeur.
Saraya dönüp şey yapacak. Daha sonra herhalde bizim diğer ork ülkesi de yok edildi. Galiba. Bizim düşmanlarımız Norslar kaldı. Bir dakika, şu diplomasi paneline bakmak istiyorum. Yeşil derililer.
Yes?
Yeşil derililer. Ay, yakınlarda vardı sanki ya. Ulan burayı şeyler mi ele geçirdi? Fareler mi ele geçirdi?
They will all pay. I need more minions.
Vampirler ele geçirmiş. Anladım. Sonraki hedefimiz de buralar olur. Tamam, ilk şehrimizi ele geçirdik. Bunu başardık.
All right.
Veya şu imparatorluk adamına da savaş ilan edebiliriz. Güzel güzel. Arkadaşlar turu sonlandırmadan da bölümü sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.